Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tamı tamına iki günlüğüne gelen bir tane güncelleme gibi bir şey inceleyeceğiz arkadaşlar. Ama arkadaşlar gününü de sayarsak iki gün. Bugün bir günü kaldı artık arkadaşlar. Bu yüzden hızlıca bu kıyafetleri falan alın arkadaşlar. Ben aldığım için bende şu an gözükmüyor arkadaşlar. Siz de bakabilirsiniz. Yalan söylüyor falan demeyin arkadaşlar yorumlarda. Şimdi o zaman şey dükkana girelim. Size başka neler geldi onları göstereyim. Galiba arkadaşlar indirimlerdeydi. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ilk önce Nimda'nın zırhı geldi. Ama ben bunu alamam çünkü elmasım altmış benim. Ama bu bayağı pahalı. dört yüz yetmiş beş elmasmış. Fasulye evi istersen ben alabilirim. Normalde yüz elmas arkadaşlar fasulye. O da indirime girmiş. Uçurtma ben bir kereler denemiştim. kırk elmaslık hiç güzel değil bence. Arkadaşlar Joker Sadık Dost da gelmiş. Ama iki yüz elmas çok pahalı. Gördüğünüz gibi benim de elmasım yetmiyor. Son moda dans gelmiş kırk beş e- elmasa. İki tane mi gelmiş? Evet, iki tane gelmiş. Mini paket gelmiş böyle. Param olsaydı alırdım ben bunları. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi yedi liraya altı elmas, on dokuz liraya da yedi bin beş yüz lira ve otuz elmas gelmiş. Böyle çok güzel şeyler gelmiş arkadaşlar. Başka bir şey gelmemiş galiba. Evet, başka bir şey yok. Arkadaşlar video, bugünkü videom bu kadardı. Eğer videomu sevdiyseniz lütfen videoya like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada e, benim bir tane takipçim bana abla e, şey senin P K X D'de adın ne, ben de P K X D oynuyorum yazmış. Ben de ona adımla kodumu yazdım. Eğer isterse beraber video çekebiliriz. Siz de benimle beraber veya Emre ile beraber video çekmek istiyorsanız arkadaşlar yorumlara e, bana adım veya kodumu e, sorabilirsiniz. Ya da siz adınız veya kodunuzu yazabilirsiniz. Veya ne gibi videolar çekmek istediğinizi de yazabilirsiniz. Arkadaşlar ben böyle şeyleri kabul ediyorum. Arkadaşlar neyse. Şimdi videom bitti, bu kadardı. Hoşçakalın. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.